TS parkuru yarışı yapacağız. Burada gördüğünüz gibi şurası T, S, T. Burası da S. Gördüğünüz gibi burası başlangıç, burası bitiş. Zaten yazısından anlarsınız. Burası bitiş dediğim gibi. Orada da final yeri var. Orada. Burası da kazanan yeri. Böyle gidiyorsun, dönüyorsun, dönüyorsun, gidiyorsun, gidiyorsun. Böyle sonra geliyorsun. Ondan sonra oraya misketleri koy. En küçük misketi koyuyorsun, gidiyor ve oradan bitiriyor. Şöyle babam size gezegenleri tanıtacak.
Evet arkadaşlar, yarışmamızda iki tane takım var. Biri misket takımı. Misket takımında çok iddialı yarışmacılar var. Rengarenk ama diğer tarafta da gezegenler takımı var. En başta güneşi görüyorsunuz ve yanında dizilmiş olan gezegenler. Şurada dikkat ederseniz en sonda dünya var. Dünya en sona geçmek istedi çünkü yarışta çok iddialı ve hazırlanıyor. Evet, şimdi yarışı başlatmak üzere Furkan Bertuğ'a sözü veriyoruz.
Evet. Yarış şimdi başlayacak. Eğer kazanan buraya çıkabilir. Hemen yarışı başlatmak istiyorum. İlk önce misketler takımından başlamak istiyorum. Şunu alayım. Bozmadan. Yavaş yavaş. Evet. Yarış başlıyor. İngilizce alacağım. 1, 2, 3, go! Evet, öyle gidiyorlar. Elimden hareket ettiriyorum. Yavaş yavaş. <laughs> Evet. En son Trabzonspor'un en önde olması gerek çünkü o en final yerinde yarışacak. En küçük misket demiştik. Gidiyorlar. <laughs> Çok yavaş gidiyorlar. Çünkü 9 tane misket olduğu için bayağı bir yavaş. Oradan geçsinler. Geçsin, geçsin, gitsin. Şuraya geleyim.
Evet, devam edelim.
Kule devrildi. Şöyle gitsin. Uuu, çok eğlenceli. Hepsi gitti. <laughs> Uçtular.
Evet, bir birinci belirleyelim misket takımından.
Ya da şöyle yapalım. Birinci olan.
Misket takımının birincisi kim olacak? Merakla bekliyoruz sayın seyirciler.
Eğer birinci ile birinci kapışacak en sonunda.
Evet.
Parkuru dolanmaya devam ediyor misketler.
Evet, Trabzonspor pres yaptı ve hepsini geçti.
Oo. Trabzonspor Süper Lig'de de depar atmıştı. Birinciliği devam ediyor.
Evet, Trabzonspor birinci.
Evet sayın seyirciler. Birincilik parkuruna Trabzonspor geldi misketlerden ve birinciliğe geldi ve kürsüye çıkmayı hak kazandı.
Ve bitti.
Evet, misket takımından sayın seyirciler. Misket takımından Trabzonspor Bordo Mavili misket birinci oldu ve Gezegenler takımıyla yarışmaya hak kazandı. Şimdi Gezegenler takımını yarışa davet ediyoruz. Evet, Gezegenler takımı sayın seyirciler bir bir gelmeye başladı. Gezegenler takımı çok aktif. Zıpır zıpır zıplıyorlar sayın seyirciler. Gezegenler takımı tontiş bir takım. Ponçik bir takım. Cıp cıp bir takım. Bıç bıç bir takım. Evet sayın seyirciler, Furkan Bertuğ'un da çok hoşuna gitti. Bıç bıç ve cıp cıplar. Evet, cıp cıplı bıç bıçlar başlasın yarışa Furkan Bertuğ.
Ve başladı. Oink.
Oo, cıp cıplı bıç bıçlar çok hızlı. Güneş önden gidiyor.
Yanlış yere gittiler.
Evet, yok, devam edelim. Parkuru bozmayalım. Devam edelim.
<laughs> Zıp zıp toplar.
Evet, güneş her yeri tıkadı. Güneş her yeri tıkadı sayın seyirciler.
Allah devriliyor.
Güneş parkuru yıka yıka gidiyor. Sıcaklığından olsa gerek parkur eriyor sayın seyirciler. Misketle de yarışırken herhalde direkt eritecek onu.
Ama tabii liderlikte şu an Merkür gezegenimiz önde.
Evet, Merkür atak yaptı.
Güneş her tarafı tıkıyor.
Evet, güneş arkadan bastırdı güneşe. Zaten yaklaşmak mümkün değil. Isısını gören koşuyor sayın seyirciler. Koşuyor. İnanılmaz bir yarış var şu anda parkurda. Evet, parkurdan güneş mi gelecek yoksa dünya mı? Merkür mü? Venüs mü? Furkan Bertuğ hangisi gelecek bakıyoruz.
Yetmeyeceğini düşünürseniz
Son dönemeç burası. Son dönemeçe gelmelerini bekliyoruz.
Kestirmeden gidenler de oldu şu an.
Ama onlar yasaklanacak sanırım.
Islanınca.
Parkuru devam etmeleri lazım. Güneş gene bastırdı geliyor sayın seyirciler. Evet, parkura şuradan bakıyoruz. Oo, dünya geliyor. Evet, dünya sanırım birinci olacak. Dünya geliyor, zıplaya zıplaya geliyor ve dünya. Evet.
Allah, <laughs> İnanamıyorum.
Dünya güneşten kaçtı. Baktı ki yanıyorum. Aman Allah'ım dedi. Yangını var dedi. Ben yanıyorum, yetişin dostlar dedi.
Evet, dünya birinci.
Ve dünya birinci Trabzonspor'un yanına geliyor. Ve Dünya Komitesi Başkanı'nın yanına gidiyorlar. Birinciyi o tayin edecek. İşte Dünya Komitesi Başkanlığı burası. Dünya Komitesi'ni az önce Furkan Bertuğ elleriyle yıkmıştı. Tekrar komiteyi kurduk ve Dünya Paşa burada bizi bekliyor. Dünya Paşa'nın önüne getirir misin lütfen yarışmacılarımızı? Evet.
Dünya mı Trabzonspor mu diye sorduk. Trabzonspor misket olarak dedi ki bana her yer Trabzon. O yüzden dünyanın neresinde olursam olayım benim için önemli değil dedi. O yüzden dünya benim her şeyim dedi ve birinciliğin dünyaya verilmesini istedi. Evet, birincimiz dünya tayin edildi Furkan Bertuğ.
Daha belli değil.
Ödülü ne olacak dünyanın? Dünyanın ödülü ne olacak?
Dünya.
Dünyanın ödülü dünya mı? Dünyaları verseler inanmazdım. Dünyaları verdiler sayın seyirciler. Dünya küresi, dünya küresi yarış.